Herkese merhaba. Bugün sizlere Instagram'da bahsetmeler bölümünü nasıl kapatabileceğinizi göstereceğim. Bunun için Instagram'a giriş yaptım. Sağ alt taraftan profilime gidiyorum. Profilimde sağ üst taraftaki üç çizgiye yani ızgaraya tıkladım. Buradan ayarlar bölümüne geliyorum. Ayarlar bölümünden gizlilik bölümüne geleceğim. Etkileşimler bölümünün altında bulunan bahsetmeler bölümüne tıkladım. Bahsetmeler bölümünde bu bölümü hiç kimse olarak işaretlediğimde artık size kimseden bildirim, bu konuda bildirim gelmeyecektir.